Korkma. Sönmez. Bu şufaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en zorucak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim. Milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni. Ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. bu filan kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan. Milletimin istiklali. Kükremiş gibiyim, bendimi içini araşırım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşım. Garbın alpardını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var, medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vadettiğim günler hakkın, Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, Sen şehit olusun incitme, yazıktır atanı, Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda, Şehada fışkıracak toprağı, Sıksan şu edan. Canı, cananı Bütün varımı alsın da Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli Şu ezanlar ki şehadetlerin Dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlerim Şkere ruhu mücerret gibi yerden naşım. o zaman yükselerek aşeder belki başım. Yalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Evet dünya sana yok, ırkıma yok İzmihler. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istik.